Makinenizi bir Calgon'dan daha iyi ne korur? İki Calgon. İkili paket bu ay indirimli.
Sağınızda on beş Temmuz otuz bir Mart tarihleri arasında biriktirdiğiniz Maxi puanlarla uçak biletlerini üçte bir fiyatına alabileceğiniz kampanyayı görebilirsiniz. Solumuzdaysa anlaşmalı hava yollarından Maksimum Kart'a beş taksit kampanyası bize eşlik etmekte. Maksimum Kart sahipleri diledikleri kampanyadan yararlanabilirler. Maksimum Kart hepinize iyi uçuşlar diler.
İçinde at koşturacağınız bir daire Altılı'dan size hediye. Ayrıntılı bilgi gazetelerde. Altılı, oyna, hayatını yaşa.
Banyo keyfi Koçtaş'ta. Flat banyo dolabı sadece yüz doksan dokuz Y T L. Üstelik tüm ürünler kart finansı özel peşin fiyatına on iki taksit.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.
iki bin sekiz evinize mutluluk getiriyor. Hem de ne fırsatlarla. Şimdi Siemens'ten bulaşık makinesi, çamaşır makinesi ya da fırınlardan herhangi ikisini alana tam beş yüz Y T L indirim avantajı var. Üstelik bonusa özel artı altı taksit fırsatı da Siemens'te. Siemens, gelecek evinizde.
Bu göz alıcı pırıl pırıl yüzeyde sıcaklık aşırı yükseldiği zaman bu kir öylesine zorlaşır ki sıradan temizleyicilerle çıkaramazsınız. Oysa Cif Power Cream'in krem gibi güçlü formülü kirin içine nüfuz eder ve kiri yüzeyden söker atar. Cif Power Cream o kadar güçlüdür ki yanmış yağ kirini sıradan spreylere göre iki kat daha iyi çıkarır. Yeni Cif Power Cream mutfak. Cif Krem'in gücü şimdi spreyde.
İşte Gillette Fusion mucizesi. Fusion birbirine yaklaştırılmış beş bıçağıyla daha rahat bir tıraş sağlar. Çevirin ve düzeltici bıçağı zor bölgeler için kullanın. Beş bıçağın konforu, tek bıçağın hassaslığı. Siz de deneyin. Memnun kalacağınızı garanti ediyoruz. Yoksa paranız iade. Yeni Gillette Fusion.
Bu küçük çocuğun büyük bir hayali vardı. En hızlı olmak. Bu hayalinden asla vazgeçmedi.
Kenan Sofuoğlu. O şimdi bir dünya şampiyonu. Sıra sizde. Intel Centrino işlemci teknolojili Casper Nirvana. Hız tutkunları için tasarlandı. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Hazır.
İşte Gillette Fusion Hydrogel. İçindeki nemlendirici ve kayganlaştırıcılar gözle görünmeyen bir tabaka oluşturup tıraşın başından sonuna kadar cildinizi korur, size daha rahat bir tıraş sağlar. Yeni Gillette Fusion Hydrogel.
Ofise anneniz değil de sıcacık çorbası gelse nefis olmaz mı? Tıpkı annenizin çorbası, çok daha hızlısı. Knorr çabuk çorba.
Teknoloji rahata kavuştu. Şimdi İpek Mobilya kampanya takımlarından alan herkese H P Notebook sadece dört yüz kırk dokuz lira. Üstelik Word'e özel on iki Word taksit. İpek Mobilya.
Kimi zaman dünyadan soyutlanmayı istersin. Kimi zaman tek başına bir sinema salonunda olmayı. Kimi zaman da herkesin içinde yalnız kalabilmeyi. Kimi zaman sevdiklerinle vakit geçirmeyi istersin. Video gözlük ve cep telefonuyla sinema, internet, kamera gözlerinin önünde. İstediğin her şey D yedi yüz yetmiş yedi. Gerçekleşen hayal. General Mobile.
Makinenizi bir Calgon'dan daha iyi ne korur? İki Calgon. İkili paket bu ay indirimli.